Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Güçlü etkileşimlerden, iyonik bağdan bahsedeceğiz bu videomuzda. İyonik bağ, metal ametal atomları arasında elektron alışverişi ile meydana gelen bağdır. Bu kısım önemli. Elektron alışverişi olacak çünkü ortamda bir katyon bir de anyon olmalı. Örneğin e, sodyumla klor arasındaki bağdan bahsedelim. Sodyumun son yörüngesinde bir elektron var. Bu sodyumun Lewis nokta yapısı. Aynı şekilde klorun son yörüngesinde yedi tane elektron var. Klorun Lewis nokta yapısı da bu. Burada sodyum son yörüngedeki elektronunu klora verecek. Sodyum pozitif yüklenecek, katyonu oluşturacak ve oktetini tamamlayacak. Klor yine aynı şekilde sodyumdan aldığı bir tane elektronla beraber o da oktetini tamamlayacak ve bir anyon oluşturacak. Dolayısıyla bir katyon bir anyon olduğu için de iyonik bağ iyonlar arasındaki elektrostatik çekim gücüne dayanan bir bağdır ve son derece de kuvvetli bir bağdır. Şimdi bazı bileşiklerin Lewis nokta yapılarına bakalım. Potasyum hidrür bileşiği var. Önce onların potasyum ve hidrojenin elektron dağılımlarını yazalım. Potasyum on dokuz, iki, sekiz, sekiz, bir şeklinde yerleştiriyoruz. Son yörüngede bir elektron var. Dolayısıyla potasyumu yazarken K nokta şeklinde yazıyoruz. Bir tane noktasını koyuyoruz. Artı diyoruz. Hidrojeni yapalım. Hidrojende bir elektronu var zaten. Bir tane yörüngesi var. Hidrojeni de yine aynı şekilde bir elektronu bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve potasyum buradaki bir elektronu hidrojene verecek. Hidrojen yörüngesinde iki elektronu e, tamamlayarak, bir yörüngesinde iki elektronu tamamlayarak dubletini tamamlamış olacak. Potasyum da oktetini tamamlamış olacak. Ve bu şekilde Lewis gösterimlerinde potasyum K artı şeklinde görünecek. Çünkü artık o bir katyon oldu. Hidrojen bir tane elektronu potasyumdan aldı ve ortaklanmamış olan elektronunu tamamladı ve eksi şeklinde gösterilecek. Gelelim kalsiyum oksit. Kalsiyum yirmi, iki, sekiz, sekiz, iki şeklinde. Kalsiyumun son yörüngesinde iki tane elektron var. Dolayısıyla kalsiyumun Lewis nokta yapısı bu olacak. Artı oksijen. Oksijen de sekiz. O da iki, altı şeklinde. Onun da son yörüngesinde altı elektronu var. Oksijeni de önce dört taneyi yerleştiriyorduk. Daha sonra çiftliyorduk. altı taneyi tamamlıyorduk bu şekilde. Kalsiyum bir tanesini buraya verecek, bir tanesini buraya verecek. Dolayısıyla kalsiyum artı iki iyonunu oluşturacak. Oksijen de aynı şekilde bütün elektronlarını çiftlediği için bu şekilde iki eksi şeklinde kalacak.
Sodyum sülfür, bir de ona bakalım. Sodyum on bir, iki, sekiz ve bir şeklinde. Son yörüngede bir elektronu var. Dolayısıyla sodyum bir şeklinde görünecek. Artı kükürt on altı, o da iki, sekiz, altı şeklinde. Onun da son yörüngede altı elektronu var. Onları da şu şekilde yerleştirebiliriz. İki tane sodyum var. O zaman artı diyoruz. Bir tane daha sodyumu yerleştiriyoruz. Buradaki sodyum bir elektronlu, buradaki sodyum da diğer elektronunu verecek. O zaman nasıl bir Lewis yapısı oluşacak? Sodyum artı kükürt tüm elektronlarını ortaklayacak. Ortaklanmamış elektronu kalmayacak. iki eksi şeklinde ve bir sodyum artı daha olacak yanında. Manezyum oksit, manezyum on iki, iki, sekiz, iki şeklinde. Dolayısıyla son yörüngesinde iki elektron olduğu için manezyum Lewis nokta yapısını bu şekilde göstereceğiz. Oksijen sekiz, iki, altı şeklinde olacak oksijende. Onun Lewis yapısını da beş, altı şeklinde göstereceğiz. Yine bu şekilde manezyum elektronlarını verecek. Manezyum iki artı şeklinde olacak. Oksijen de tüm ortaklanmamışları tamamlayıp bu şekilde bir Lewis nokta yapısına sahip olmuş olacak. Evet, bu bazı bileşiklerin Lewis nokta yapılarının nasıl gösterildiği. Devam edelim. İyonik bileşiklerin örgü yapısı ve özellikleri. Sodyum klorür örneğimiz var. İyonik bağlı bileşikler molekül değildir. Molekül yapıya sahip değildir. Çünkü iyonlardan oluşurlar. İyonlar birbiri etrafını çevirerek iyonik kristal katıları oluştururlar. Sodyum klorürde her sodyum iyonunu altı tane klor iyonu çeker. Yine aynı şekilde her klor iyonunu da altı tane sodyum iyonu çeker. Böyle bir e, yapıya sahip ve iyonik kristallerde tekrarlayan bu birimlere de birim hücre denir. Bu şekilde birim hücreler birbirini tekrarlayarak şu gördüğümüz büyük kristal yapıyı oluştururlar. Şöyle bir kesit var. Ortada bir klor iyon var. Ona temas eden burada görünen dört tane ve arka tarafta da iki tane olmak üzere altı tane e, sodyumun etkilediği bir yapının kesiti görünüyor. Biraz daha net görebilmemiz için. İyonik bileşiklerin özellikleri.
Oda koşullarında katı haldedirler. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Katı halde elektriği iletmezler. Fakat sulu çözeltilerindeki çok iyi iyonlaşırlar ve erimiş halde, yani sıvı halde elektrik akımını iletirler. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Katı halde elektrik akımını iletmezler. E, fakat sulu çözeltileri ve erimiş halleri, yani erimiş halleri nedir? Sıvı hali yani. İyonlarını ayrıştıklarından elektrik akımını iletirler. Sert ve kırılgandırlar. Herhangi bir zorlamayla kırılırlar. İyonik bağlar güçlü etkileşimler olduğundan ancak kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilirler. Bileşiği oluşturan elementlerin elektronegatiflikleri arasındaki fark arttıkça bileşiğin iyonik karakteri de artar. Evet, iyonik bileşiklerin sistematik adlandırılmasına geçelim şimdi. Bir bileşiği adlandırmadan önce o bileşiğin iyonik mi kovalent mi olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Kabaca bir tanım yapalım. Metal ametal arasındaki bileşikler iyonik bileşikler. İki tane ametal atomu arasındaki bileşikler de kovalent bileşikler. Önce iyonik mi kovalent mi ona karar veriyoruz. Bunun için de önemli olan metalleri, önemli ametalleri, iyon hallerini, iyon yüklerini ve isimlerini, aynı zamanda çok atomlu anyon ve katyonları, yükleri ve isimlerini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar önemli. Hem bileşiği kolay tanımamız açısından hem de adlandırırken zorlanmamak açısından bunları bilmeliyiz. İyonik bileşikler katyonlardan ve anyonlardan oluşur. Bu yüzden bu katyon ve anyonların isimlerini ve yüklerini bilmemiz gerekli. Bazı sık kullanılan katyonlar ve anyonlar tabloda verilmiş zaten. E, katyonların isminde çok değişiklik yok ama mesela florür e, anyonu şeklinde flor atomu de, değil florür anyonu şeklinde okunuyor. Klorür, bromür, iyodür, hidroksit farklı, siyanür, nitrat, asetat, oksijen oksit şeklinde okunuyor. Kükürt sülfür şeklinde okunuyor. Yine aynı şekilde azot nitrür şeklinde okunur iyonları. E, karbonat iyonu, sülfat iyonu, fosfat iyonu, bunların yüklerini eksi bir yüklü, eksi iki ve eksi üç yüklü şeklinde e, ve iyonların okunuşlarını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Evet, şimdi iyonik bileşiklerin formüllerinin yazılması ile ilgili birkaç alıştırma yapıp sonra okumaya geçelim. E, maddelendirdik biz bunları fakat pratik yolunu anlatacağım şimdi. Önce katyon sonra anyon yazılır. Yükler toplamının sıfır olması için, yani elektron alışverişi olduğu için alınan elektron verilen elektrona eşit olmalı. Anyon ve katyonlar küçük sayılarla çarpılır. Çarpılan sayılar anyon ve katyonun altlarına yazılır. Sonra sadeleştirilir. E, katyon ve çok atomlu iyondan, yani köklerden oluşan bileşiklerde de kökün altına sayı yazacaksa mutlaka parantez kullanılır. Şimdi şöyle e, bir Birkaç tane örnek yapalım. Şimdi sodyumla flor arasında oluşacak bileşiğin formülü nasıl olur? Bunu nasıl yazıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Önce e, eğer biliyorsanız iyon halini, elektron dağılımını yazmanıza gerek yok ama bilmiyorsanız pratik olması açısından yazabilirsiniz. Sodyum on bir, iki, sekiz ve bir şeklinde. Sodyum bir metal. Son yörüngede bir elektron var. Dolayısıyla bu bir elektronunu verip katyon olmak isteyecek. Yani sodyum artı katyonunu oluşturacak. İşte bunu e, bildiğiniz zaman elektron dağılımını yapmanıza gerek yok. Zaten iyonu tanıyorsunuz. Direkt sodyumun artı bir yüklü olduğunu biliyorsanız zaten direkt iyonları yazabilirsiniz. Flor da aynı şekilde dokuz, o da iki, yedi şeklinde olacak. Flor da bir tane elektron alıp negatif yüklü olmuş olacak. Şimdi bu ikisi arasındaki bileşiği yazarken nelere dikkat ediyoruz? Bir, katyon öne, anyon onun yanına yazılır. Yani önce katyonu yazacağız. Sonra anyonu yazacağız. Sonra üzerindeki işaretleri yok sayıyoruz. Çünkü işaretler artık bizi ilgilendirmiyor. Artı eksi, yani mutlak değerlerini alıyoruz. Buralarda bir var. Bir yazılmaz kimyada. O zaman bu birleri altlarına çaprazlama yerleştiriyoruz. İşaretleri bırakıyoruz. Sadece kalan sayıları çaprazlama yerleştiriyoruz. Sayılar aynı ise yazılmaz. Sayılar bir ise yazılmaz. Sadeleşme varsa sadeleştirilir ve son hali yazılır. O zaman sodyum florür şeklinde yazılmış olur bu bileşik. Bir diğer örneğimize bakalım. Magnezyum ve klor arasındaki bileşiğe bakalım. Bunları dediğim gibi tanıdığınız zaman direkt iyonları yazabilirsiniz. Magnezyum artı iki değerlikli bir katyon. Klor eksi bir değerlikli bir anyon. Yazarken önce katyonu yazıyoruz. Magnezyum artı iki yanına klor eksi. Sonra kalan sayıları, işaretleri bırakıyoruz. Sadece sayıları. Burada iki var, burada bir var. Çaprazlama altlarına yerleştiriyoruz. Yani iki klorun altına geçiyor. Magnezyumun altında bir kalıyor. biri yazmıyoruz ve M G C L iki şeklinde bileşiğin formülünü oluşturmuş oluyoruz. Bir diğeri alüminyumla oksijen arasında. Alüminyum artı üç değerlikli bir katyon. Oksijen eksi iki değerlikli bir anyon. Yine katyonu öne yazacağız. Anyonu yanına yazacağız. Sonra ne yapacağız? İşaretleri bırakacağız. üç ve iki var burada. Bunları çaprazlama yerleştireceğiz. Yani alüminyum iki, oksijen üç olacak şekilde A L iki O üç şeklinde bileşiği yazacağız.
Magnezyum ve oksijen arasındakine bakalım şimdi. Magnezyum artı iki değerlikli, oksijen eksi iki değerlikli. Öne katyonu yazıyorum. Yanına anyonu yazıyorum. Sadece işaretleri bırakıp sayıları alıyorum. Sayıları çaprazlama yerleştiriyorum. Şimdi burada M G iki O iki çıktı. Eğer ki e, iki tane sayı birbirinin aynısı ise yazılmaz. Yani sadeleştirme yapmış oluyoruz. E, onu sadeleştirdiğimiz zaman da ne olacak bileşik? Şu olacak. Şu halini, en sade halini yazıyoruz. Örneğin dörde dörde iki ise o zaman bunu da ikiye bir şeklinde sadeleştiriyoruz. Ama zaten iki iki, işte dört dört, üç üç neyse vesaire onlar olduğunda direkt en sade halini yazıp bırakıyoruz. Bu şekilde iki atom arasındaki bileşiğin formülünü oluşturmuş oluyoruz. Evet. Devam edelim. Şimdi okumaya bakalım. Okumayı nasıl yapacağız? İyonik bileşiklerde okumayı nasıl yapacağız? Önce katyonun adını söylüyoruz. Sonra anyonun adını söylüyoruz. Ardı ardına söylediğimiz zaman zaten bileşiğin adını okumuş oluyoruz. Tabloda vardı çok kullanılan katyon ve anyonların isimleri. Şimdi onlara bakarak birkaç tane örnek yapalım. Buradaki katyon kimdir? Sodyum katyonudur. Şöyle bir sodyum katyonu ve brom anyonu var. Şimdi bakalım bunların isimlerine. Sodyum nasıl okunuyor? Bromür. Bu şekilde okumayı yapabilirsiniz. Diğerinde kalsiyum katyonu ve oksijen anyonu. Bakalım şimdi isimlerine. Yine aynı şekilde kalsiyum. Oksijen nasıl okunuyordu oksijen anyonu? Oksit şeklinde okunuyordu. Kalsiyum oksit. Devam edelim. Lityum ve iyot var. Bakalım lityum, iyot nasıl okunuyormuş? İyodür şeklinde okunuyormuş. Lityum iyodür şeklinde okuyabiliriz. Alüminyum katyonu var ve flor anyonu var. Alüminyum yine aynı şekilde alüminyum şeklinde okunuyor zaten. Flor da florür şeklinde okunuyor. O zaman alüminyum florür olmuş oluyor. Evet, şimdi diğerine geçelim. Kalsiyum katyonu ve O H anyonu. Bunu nasıl okuyacağız? Kalsiyum aynen okunuyor. O H anyonu da şöyle hidroksit. Kalsiyum hidroksit şeklinde okunuyor. Diğerine gelelim. N H dört katyonu ve P O dört anyonu var. Bunu okurken de N H dört amonyum, P O dört de fosfat. O zaman nasıl okuyacağız? Amonyum fosfat şeklinde okumamızı tamamlıyoruz. Evet, bu da e, iyonik bileşiklerin okuma şekli. Şimdi burada geçmeden önce bir şey söyleyelim, öyle geçelim. Bir bileşiğin, örneğin şurada alüminyum florür var. Alüminyum florür. Bileşiğin bu halini gördükten sonra içerisindeki iyonların yüklerine karar verebilirim. Nasıl karar veririm? Ee, öndekinin katyon olduğunu biliyorum. Öndeki katyonsa o zaman alüminyum bir kere pozitif değerlikli, flor da negatif değerlikli. Bunu biliyorum. Şurada yazan rakamlar buradaki üç alüminyumdan gelmiş. O zaman alüminyum üç artı değerlikli. Buradaki bir de flordan gelmiş. O zaman flor da eksi bir değerlikli diyebilirim. Mesela şuradaki amonyum fosfatta buradaki üç kimden geldi? P O dörtten geldi. Demek ki eksi üç değerlikli. Buradaki bir kimden geldi? Amonyumdan geldi. Demek ki artı bir değerlikli. Ya da yine aynı şekilde kalsiyum hidroksitte buradaki iki kimden geldi? Kalsiyumdan geldi. Demek ki kalsiyum artı iki değerlikli. Buradaki bir kimden geldi? Hidroksitten geldi. Demek ki eksi bir değerlikli. Şeklinde bileşiğin yapısını bildikten sonra içerisindeki iyonların yüklerine karar verebiliriz. Bunun için de yükleri tanımamız gerekir. Şimdi bileşikleri yazarken özellikle bileşiklerin yazımında çok atomlu anyonlardan bahsetmiştik. İşte siyanür gibi, nitrat gibi, asetat gibi. Bunları yazarken mümkün olduğunca parantez kullanın arkadaşlar. E, parantezsiz de yazabilirsiniz. Eğer altında bir sayı koymayacaksanız parantez de kullanmayabilirsiniz ama genellikle parantez işinizi kolaylaştırır. Örneğin şurada N H dört amonyum üç olmak zorunda olduğu için mutlaka parantezi kullanıyorum. Birden farklı bir sayı yazacaksanız mutlaka parantez olmak zorunda. Fakat P O dörde parantez kullanmasam da olur. Çünkü onun zaten altındaki sayı bir. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Parantez de koyabilirsiniz. Sayısı bir olduktan sonra ister parantezi koyun ister koymayın, çok önemli değil. Fakat birden farklı bir sayı yazacaksanız mutlaka parantez kullanıyorsunuz.
Bir tane daha örnek yapalım mesela. Amonyum hidroksit olsun. Amonyum N H dört artı bir değerlikli, hidroksit eksi bir değerlikli. Dolayısıyla bunu direkt bu şekilde yazabilirim. Bu da doğrudur. İkisi de bir olacak çünkü altındaki sayı. İstiyorsanız şöyle parantezde kullanabilirsiniz. Şimdi değişken değerlikli metaller var. Bunların oluşturduğu bileşiklerin adlandırmasını ufak bir ilave yapıyoruz. Bazı metaller farklı bileşiklerinde farklı değer. Değişken değerlik dediğimiz nedir? Değerlik dediğimiz nedir daha doğrusu? İyon yükü ya da yükseltgenme basamağıdır. Dolayısıyla metal birden fazla iyon yüküne ya da yükseltgenme basamağına sahipse adlandırma yapılırken metalin adını söyledikten sonra parantez içerisinde metalin yükünü Roma rakamıyla yazıyoruz. Mutlaka bunu Roma rakamıyla yazıyoruz ve parantez içinde yazıyoruz. Şimdi bazı değişken değerli olan metal örnekleri var. Bakır, e, civa, demir, kalay ve kurşun. Hangi değerlik alıyor bu tabloyu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakır artı bir ve artı iki değerlik alır. Civa artı bir ve artı iki değerlik alır. Demir artı iki ve artı üç değerlik alır. Kalay artı iki ve artı dört değerlik alır. Kurşun da artı iki ve artı dört değerlik alır. Şu şekilde Roma rakamıyla mutlaka parantez içinde e, yüklerini belirtip öyle okuyoruz. Yapalım birkaç tane örnek. C U C L'den oluşan iki tane bileşiğimiz var. Eğer biz e, değerliğini belirtmezsek ikisini de bakır klorür diye okuruz. Ama böyle bir şey tabii mümkün değil. İkisi farklı bileşik. O zaman ne yapacağız? Metalin adını yazacağız. Bakır. Parantez açacağız. Roma rakamıyla artı bir değerlik olduğunu belirteceğiz. Sonra da klorür diyeceğiz. Bunu okurken de bakır bir klorür şeklinde okuyacağız. Şimdi bunu e, tabii ki birden fazla değerlik alan metalleri hem değerliklerini hem e, özelliklerini bildiğimiz için bakırın e, burada ve burada farklı değerlik aldığını biliyoruz. Şuna sadece dikkat etmemiz gerekli. Şurada bir varsa bakırın değerliği artı birdir. Burada iki varsa bakırın değerliği artı ikidir. Çünkü oradaki sayı bakırdan geliyor. O zaman ikinciyi okurken de nasıl yapıyorum? Bakır artı iki değerlik almış. Çünkü klorun altında iki var. O bakırın değerliğine ait. iki klorür. Bakır bir klorür. Bakır iki klorür. Devam edelim. Yine aynı şekilde demir ve sülfattan oluşan iki tane bileşik var. Birincisinde S O dört eksi iki değerlikli olduğu için şöyle ayıralım. S O dört eksi iki değerlikli. Dolayısıyla demir de artı iki değerlikli olur burada. O zaman ne diyeceğiz? Demir Parantez açacağız. Roma rakamıyla iki sülfat. Demir iki sülfat şeklinde okuyacağız bunu. İkincide de buradaki üç demirden geldiğine göre demir artı üç değerlikli. Buradaki iki sülfattan geldiğine göre sülfat eksi iki değerlikli. O zaman burayı da nasıl okuyacağız? Demir üç sülfat. Yazarken de okurken de e, mutlaka değerliklerini belirtiyoruz. Yazarken parantez içinde metalin adından sonra Roma rakamıyla değerliğini belirtip o şekilde devam ediyoruz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.